Arkadaşlar. Bugün de sizle bir Minecraft serüveni. Hayatta kalmada başlayacağız. Ses için dışarıdan ses gelebilir. Onun için özür dilerim bu arada. Başlayalım. İnşallah güzel bir yerde doğ doğarız ya. Doğamazsak bittik yani. Ben öyle diyeceğim. Bakalım. Hayatta kal geldi. Neredeyiz? Neredeyiz? Böyle bir yerde doğduk. Evet, şimdi gidelim şöyle ilerleyelim. Lan. Üstteki bloğu bir kıralım hemen. Şöyle ilerleyelim. Lan bu ne? Şansımıza köy çıktı. Yani ben bir şey demiyorum. Şans. Şuradaki suya atlayalım da canımız gitmesin. Snowboard skins. Çıkalım. Hemen. İlk önce şuradaki bir hmm, şeyi lootlanalım da şuradaki. Görenler gördü. Gidiyorum zaten şimdi. Hatta hadi köy çıktı on, o neyse de. Bu ne alaka anlamadım da. Evet, bu var. Altınlar var. Şöyle toplayalım. Güzel bu. Kötü değil. Yani. Bunları buraya koyalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunları da alalım. Ve çıkalım şimdi. Evet. Şimdi hmm, bu gitti. Şuradan bunu alalım. Altın önemli oğlum. Ya. Doğru ya. Bununla kırılmıyordu. Altın altın kırılmıyordu ya. Demir kırılmıyordu. Neyse. dokuz tane bir tane altın yapabiliyorum bro yani. Evet arkadaşlar, ilk önce bir şöyle lootlanmak için derken demirci evi ne? Şimdi ilk önce şunu bir giyelim. Demirciden güzel lootlar çıkar belki. Bunları koyalım. İlk önce köye birazcık zarar verelim. Şuradan alalım şunları. Köye zarar. Evet. Alalım. Şöyle. Bana sekiz tane yetecektir. Ben burayı kırmaya başlayacağım. Canım istedi. altı, yedi, sekiz, otuz iki tane her şey yeter bence. Şöyle şuradan şeyleri oluşturalım. otuz iki tane. Şöyle oluşturuyorum. Evet, bir tane bundan oluşturalım. Bunlar şimdi yapmayacağım ama birazdan alabilirim. Belki. Belki. Belki alırım. Belli olmaz. Şimdi kapıya gerek yok. Elmas çıktı. Elmas çıktı lan. Üç elmas ne? Baba üç elmas ne baba? Tek canım. Canım azalmıştı. Yiyeyim bari bunu. Üç elmas çıktı. O. Bu arada cidden beklemiyordum üç tane çıkacağını. Bir bakalım daha demirci var mı? Derken çok güzel bir yerde köyde yaşamaya karar verdim bu arada. Ama hemen demir golemi yok etmeyeceğim bu arada. Neden? Çok güzel bir soru. Çünkü demir golem akşam korurken canı azalacaktır. Ve yani ne olacak? İlla her türlü biz bir şey yapacağız. Abi. Şimdi benim aklımda şöyle bir şey var. Bunu koyalım. Tamam mı? Şunları bir çevirelim. Böyle bayağı bir yapalım. Tamam mı? yirmi tane oldu değil mi? Buraya gidelim. Buradan bir tane balta yapalım. Bir tane de bundan alalım. Bir tane de bundan yapalım. Şimdi bunumuz var. Bunumuz var. Bunumuz var. Hmm, kalkanımız var. Bence iyi. Şimdilik bu bizi dayar yani. Ben öyle düşünüyorum. Hmm, hemen şunu alalım. Şimdi bak, hasar olarak e, elmas da el, elmas kılıç da vuruyor. Ama elmas kılıç ne yapamıyor? Mesela elmas kılıç bir odunu kesebiliyor mu? Kesemiyor. Ama baltanın yani kes hem vurması iyi. Birine vurunca bayağı bir can götürüyor. Hem de ağaçları hızlı kesebiliyor. O yandan bakacaksın. Tamam. Şimdi demir golemi öldürmeyeceğim dedim. Evimi şuraya kurmayı düşünüyorum bu arada. Hakikaten oraya yapacağım bu arada evimi. En mantıklı yer orası abi. Burası.
Al bir tane yatak abi şuradan. Al al. Al bir tane, ben birinin evinde yapmayı sevmem. Köylülerin evi, köylülere kalsın. Abi ya yapma ya. Bak vurdu bak. Bak vurdu bak. Çok sinir oluyorum bak. Gel lan. Gel. Sana gıcık oldum gel. İki taneler oğlum bir de ya. Üç taneler. Ben sizi sonra öldürmeye geleceğim. Yemek kıtlığımız vardı. Hemen yemek kıtlığımızı çözelim abi şöyle. Köylüler yardımcı oluyorum bak. Ya sadece yardımcı oluyorum. Sadece yardımcı oluyorum. Uzaklaşın lan. Benim ben bunu. Bak. Bak. Tamam. Köylüler yardım ediyorum bakın size bak. Bu iyiliğimi unutmayın lan. Arkadaşlar otuz bir tane avucum var. otuz bir. otuz bir ama. Mantıklı. Çok zekiyim ya Allah'ım. Elmayı da yiyeyim de. Havuç kalsın. Pusula. İşe yarar. Vallahi işe yarar. Tamam bunları da alalım. Kağıtlar da işe yarar. Ben şey yapacağım. Bir şey yap. Bir tane. Bir tane şu anda gold yapabiliyorum. Evet. O sekiz tane ondan yapalım. Bir tane bundan. Lan. Üç tane. Yani. Şimdi şunu alalım biz. Evet, bir tane yas-, yatağa ihtiyacım var hala. Bir tane yatak, yatak lan yatak. Delirdim oğlum, delirdim lan. Seni de çok öldüresim var ama öldürmüyorum, dua et. Az. Beyaz yatak. Allah'ıma şükürler olsun. Ben niye boşuna şey yapacağım ki? Topla meşaleleri de topla bunlar. Meşale neyler lan bunlar? Arkadaşlar burada birazcık yani yani görünüm kalitesi düşüyor. Karanlık oluyor baya. Bunun için özür dilerim bu arada, bilerek istem istemeyerek yapmıyorum. İsteyerek yapmıyorum. Elimde olan bir şey. Aa bak geldi şimdi. Ka- Kalitesi daha fazla. Yani anlatabildim mi? Sorun yok abi.
Tamam, sorun yok. Dört tane bize yeter. Beş tane bize yeter ve artar. Ha bak yine düştü arkadaşlar. Yani görünüm kalitesi biraz düşebiliyor, o yüzden pardon, şöyle bir baktım. Oğlum kastı lan. Kapıya ihtiyacımız var. Birazcık kasıyor arkadaşlar. Kastığı için de yineden sizden özür dilerim. Ekran kalitesi çok iyi olmayabilir. Köylülere zombi yer ya. Zombi girerse şaşmam bu arada. Eve zombinin girmesi çok mantıksal yani. Neden girmesin ki? Neden gireyim ki? Demesi yok mu zombinin? Ha yok mu? Neden girmeye gireyim ki? Çok komik olmaz mı ama? Tap tabi dap tap tabi dap tap tabi dap tap tabi dap. Evet arkadaşlar. Hmm, on dakika oldu. Bir tane daha alsam yeter ya. Yetmezse de gelir, geri geliriz, ne olacak değil mi? Kalite gidip geliyor. Cidden diyorum, özür dilerim bu arada. Abi hayallerim yıkıldığı gün. Baksınlar son dileğim sana. Baksınlar son dileğin. Beni çok sevmişsin desem ise sana. Sana ne diyebilirim ki? Ya burada yatmak zorundayım. Yatayım burada. Sabah olursa evimi de yapacağım. Birazcık daha kapı. Yeter tamam, bu kadar kapı da yetmezse artık ebesine. Ayıp olacak. Atlayalım. Hemen prime koşuyorum. Prime prime oğlum. Tabi evimize zil yapmazsak olmaz abi. Zil de önemli. Bak bunlar başlı başına önemli şeyler. Önemli olmasa söylerim. Söyle. O zaman boş konuşmayın. Oğlum geçeyim de şundan. Oğlum geçemiyorum. Tamam çok güzel. Bir meşale buraya. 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 Bir meşale de buraya. Evimiz çok aydınlık artık.
Tam genişleteyim. Üstü toprakla kaplı. Ben neden burayı seçtim lan? Aynen kanka. Sen bir şey. Zombi gelir. Şimdi başımıza bela olur. Hiç olmasını istemem. Ben direkt. Ben direkt bu arada şöyle yapacağım. Bak. Şuraya koyacağım yatağı. Yatacağım. Yatak en ana. Yatak engelli olduğu için. O yüzden ben oraya yatayım. Çıkış girişim yok. Evde. Bence. Tamam, zombi geldi. Köylü neden evime girdi? Vallahi seni seviyorum. Neyse. Arkadaşlar şimdi şu zombiyi de öldürelim. Tamam. Arkadaşlar burada bu videomuzun sonuna gelelim. Yakışıklı göstereyim kendime. Ve sonuna gelmekteyiz videomuzun. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Yine ikincisi de gelir.